Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Red Ball dörde devam edeceğiz. Evet. Red Ball dörde devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi. Bakalım nasılmış. Bakalım bakalım. Ya o iki tane. Ya bunlar hala burada mı ya? Ninjalar daha iyiydi. Ben ne ara bir canım gitti be. Oo. Oo. Hayır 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 hayır. Oy combo lan. Gel lan buraya. Hop. Çop. How? Ne yapacağız oğlum? Şuradan git. How? What is your name? Oo dur, aklıma şöyle bir plan geldi. Kaç. Buraya gelince değmiyor. O yüzden geçeceğiz ve o bana çarpmadan buraya değil. Puh. Görüşürüz. Pat pat. Lan. Ay hareket ediyor bunlar. Oh my God. Yapamaz. Vallahi yapamayız ya. Yani zor. Zor, bayağı zor şu anda. Daha şimdiden yani gitti birazcık canımız. Hemen zıplayacağız, okey. Üzülme oğlum, üzülme. Hiçbir şey oldu lan. Uç uç hemen. Huhu, mükemmeliz. Ama iki bin canımız kaldı. Ne yapacağız? Git. Oy neye bak ya. Oha! Oha! Bunu almadım. Orada az önce yine bir şey mi vardı ya? Onu görmedim ki ya. Bu ne? E, selam. Aa! Aa! What? Patladı lan bu. Geç lan şuraya. Ah! Dur dur dur. Problem. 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 Ya aga ya bittik biz ya. Problem. Problem adam. Kaç. Aa!
Watcha. Oha ya. Görmedi. Kör. Abi adı üstüne kör bu ya. Tamam gitti. Pot. Potato. Zıplayan maskot. Koş. Bunu alacağız. Bunu alacağız. Gel gel gel. Fake'imizi atalım. Hiçbir sıkıntı yok. Huya! Olmadı. Yeter. Aa! Aa! Ha! Git git. Belanı ben. Ha! Adama sadece vurdum. Tamam atlarsın ya, atlarsın. Keşke ayağın olsa. Elin olsa tutulsam böyle. Hayır hayır ya ya ölmek. Ehey. Ehey. Devam. Gel. Tamam sen buraya gel şimdi, gör beni. Hop fake. Tamam. Ama burayı ne yapacağız? Zıpladık. Oh be. Oy ya. Lan! Allah razı ol. <gasps> Allah razı olmasın. Tövbe tövbe. Çarpışık. Lan! Yeter ama ha. Gör beni gör. Gel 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 gel. Bir çakarım sana. Sen de gel kanka. Sürüklen. Sana da bir çakarım. Oha. Woo! Aa!
Üstüne basınca ne oluyor? Gördük ne olduğunu. Patla lan orada. <coughs> Lan! Gel gör beni. Hop! Fake. Az kalsın bomba geliyordu ha. Ne yapacağız? Yaparız. Hop. Hop. What? İşte bu. Tamam, kolay ilerliyoruz. Patla. Aa! Aa! Hayır. Patla. Alaga. Hayır, hamsi gücü. Gel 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 gel. Patla. Uçacağız, tamam mı? Woo. Pat. Aa, ama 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 dur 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 dur. Gel gel bana gel. Dişli. Senin gel lan buraya. Aa! Bip, bip. Ya evet, bu kadar geride miydim ben? <coughs> Okey. Wow! Lan! Dur dur gel. Küsme bana hemen. Wow! Wee! Oğlum. Wee!
Vaa Allah! Allahu Ekber. Ya of ya. Oo, yani hocam yok artık denecek kadar. Yok. Ya bekleyin ya. Lan. Oho, oh yeah. Dur dur dur. Al. La party to you. Asıl geldik işin cik cik dediği yere. Yıldızı alamadık. Bas. Woo! Koş koş koş. Amin. Woohoo. Yok ol. Lan lan git. Hoş. Dur. Çat. Aa! Yuh. Hocam nasıl yapalım? Uh. Anam. Dur. Whoop. Amin. Amin amin. Amin iyice amin. Size de amin. Amin. Oo, çok aminler olsun. Terledim be. Gel buraya. Cayhan kart. Oha ya. Oha. Oha ama ya. Yani hocam oha yani ya. Ben burayı nasıl yapacağım? Düş lan aşağı. Düş. Woo. Allah. Allah bismillah. Gel gel gel. Aşağı düş bakayım. Uy. Lan. Uy. Oh. Aa! Her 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 her. Zalim ya. Okey kanka. Hayvan gibi ilerliyorsun ama. Yo! Oğlum dibi dibine yaptık ha.
Dur. Aa! Havada patladı. Hayır ya. Hayır aga yürü git dur. Lan! Senin gibi oyunum ben ta. Başla. Oley. Aa, aa kafama telefon geldi. Aa kafama telefon geldi. Başla. Şimdi aga burayı nasıl yapacağız? Çok kolay. Böyle yapacağız. Okey. Şimdi var ya bir şey diyeceğim. Git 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 hoş hoş. Bu ne lan? O kırmızı top ne? Ha top tamam. Top yani kırmızı top. Da ne işi? Aa! Aa! Çık geç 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 şuraya geç. Geç. Git. Ya, ya, watcha. Bastın mı? Aa! Bu. Anam. Oo, zincir kopuyor. Canlar yakan. Aa! Ya. Hem. Oh, hello. Çizdim Fred Fazbear. R R R R R R R. Ör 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 ör. Huh, örme. Anne bana çorap ör. Ör ör ör. Skip. Ya yürü git be.
Aa, oyunun bir F P'si var la. Niye bu kadar kastı? Var ya, çok büyük bir şey bekliyor kesin. Top. Topu ne yapacağız? Top ne yapacağız? Uç top. Top git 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 top top top, hadi yaparsın be top. Sen de benim gibi uçsana lan. Gel. Uçalım kanka birlikte. Evet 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 evet. O oldu. <coughs> Git. <coughs> Cici bici Ebru zortlar kabru. Aa! Çok kasıyor. Üü, çok kasıyor ya. E. Aa eyvallah lan. Bunu kapatsana kanka. Ben sana eyvallah göstereceğim şimdi. Uuu, buna basınca duruyor mu? Up up. Tam ortasında dursam. Hop. Al şunu. Seni de al. Sen. Seni götüreceğiz. Uy! Ronaldo'yum be. Git lan. Pot. Git lan geri. Sana bir şey olmuyor hadi. Hadi lan! Kandırdı. Beni kandırdı. Vay haine bak. Hain sırtımdan bıçakladın lan beni. Lan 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 yürü git. Cici bici ev. Woo! Ya yürü git. Oo, hocam ben bunu bir canla nasıl yeneyim? Aa! Puh. Tipene tüküreyim. Woo! Gel lan buraya. Puh. Fuck. Puh. Lan! Aa! <laughs> Video izleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Kesinlikle öncekilerinde video izleyerek önceki canları da almıyorum. Gel lan buraya, seni var ya. Gel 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 gel. Bili bili bili. Senin kafana bir Ronaldo gibi çakarım. Aa!
Senin kafanı çakmazsam var ya. Gel lan buraya. Aa hocam canımı azalttı ya. Ronaldo full. Oo hocam ben öldüm. Puh. Aa! Sabırlı. Tipine tüküreyim. Aa! Puh. Gel lan buraya, gel lan. Puh. Git ya. Puh. İlk orta iki. Tamam. Sonra iki yan. Sonra şurada duracağız. Aa! Üzerine ben İyiyim. Yani hocam. Huh. Şimdi İ. Huh. Her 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 her. E ne yapacağız şimdi? Aa! Gel gel gel, at at. Ne atıyorsan at. Gel lan. Puh. Patlanan. Gel gel buradan da gel. Puh. Zıplayacağım bir daha. Bir daha mı? Patla. Tamam, bir tane daha gönder aga. Ee, sınırsız döngüye girdi. Sınırsız, sınırsız döngüye girdik herhalde. Patla. Okey aga, getir. Al, yok ol artık yani. Aa! Ne yapacağım? Aa! Aa! Gel gel gel. Puh. Vallahi son canım ve son şansım lütfen.
Yeni, yeni top mu açıldı? Mükemmel. Lap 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 lap. Bunların hepsi de patlıyor be. Ya dur be oğlum. Aa! Aa! Aa, yürü git. Lan, lan top gel buraya. Seni mıncıklayacağım. Hadi bay bay.